Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan.
It is a joy to have such a student.
Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım.
It can be.
Ne diyorlar bunlar ya? He, hoca diyor ki öğrenciler şöyledir böyledir. Diğer hocalarla, ölü hocalarla muhabbet sohbet ediyor. Ay güzelmiş. Evet sevgili dostlar, başlayalım bakalım. Nelerle karşılaşacağız? Bir önceki bölümü kısa kesmiştim. Çünkü bu bölümün yarıda kesilmesini istemiyorum.
There you are.
Bu bölümün tam olarak ilerlemesini istiyorum.
I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before.
Efendim, baykuşunuzu gördüm. Lodgok'la ilgili bilgiler
What did you learn?
He and Ranrok were close once, but they had a falling out.
öğrendim. Size bunu aktaracağım.
You believe he can be trusted?
Biri buna bilgi vermiş. İşte diyor ki böyle böyle oldu diyor. O da diyor ki o sana bu bilgiyi veren kişiye güvenebilir misin diyor. Evet diyemeyeceğim. Çünkü burası Harry Potter dünyası. Kuşkulu yaklaşmak lazım.
He seemed trustworthy.
Kesin bir şey söylemek çok zor ama bence dürüsttür yani gibi.
Difficult to know, really, but Sirona Ryan trusts him.
Bunu kesin olarak söylemek çok zor ama
Well, that's something, I suppose. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrok?
bazı zamanlar güvenirsin, bazı zamanlar dürüst olduğunu düşünüyorsun.
I retrieved a stolen helm that he hopes to return to Ranrok in order to regain his confidence.
Ranrok'a yardım ettiğini nereden biliyorsun diyor.
You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrok's plans.
Neyse onlar meşgulmüş.
Lodgok did mention that Ranrok is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers.
Anlayamadım tam.
Ranrok is searching for something. I feared as much.
Ranrok neyi araştırıyor? Bir şeyler araştırıyor.
I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle.
Bu beni ürkütüyor diyor. Beklenmedik aktiviteler duyuyorum. Goblinler ve büyücülerle ilgili.
Rookwood Castle?
My former residence, yes.
Rookwood'un kalesi mi varmış?
That castle is also the location of your next trial.
Evet. Bu kale lokasyon gelecek sıradaki yeri burası. Ben çeşitli kötü haberler aldım gibi bir şey diyebilirim. Ama siz hiçbir şey görmediniz mi gibi bir şey söylüyor.
You didn't see anything? Speak with anyone?
Konuşulan bir şey duymadınız mı?
I did not.
Hayır, duymadım.
In fact, I did not make myself known.
Aslında doğruyu söylemek gerekirse bunu kendi başıma buldum.
I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard.
Biliyorum. Bunu inkar edemem. Kesin doğrular da diyemem.
I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction.
Ben diyor bu şeye, tabloya sıkışmış biriyim diyor. Buradaki bir yapayım diyor. Onun için söyleyecekleri bu kadar.
I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrok.
Söylediklerin için çok üzüldüm. Victor Rookwood'la ilgili. O kara bir büyücü Ranrok'la birlikte çalışıyor falan diyor.
My descendant? A dark wizard?
Kara büyücü mü? Aman Allah'ım.
I'm afraid we've no time to waste.
Üzgünüm ama senin zamanını boş harcıyor olabiliriz.
Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately.
Rookwood Kalesi'ne gidip kesinlikle hızlı bir şekilde oraya gidip bu işi çözmen lazım.
Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time.
Eğer bu güç bir kötü eline geçerse çok yıkıcı olabilir.
However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can.
Very well, sir. I'm on my way.
Olabildiğince hızlı gitmeni istiyoruz diyor. Tamam, benim yolum budur.
Best of luck.
Siz nasıl derseniz efendim. İyi şanslar dedi diğeri de. Kovaladı bize.
No time to waste.
Zamanı boş harcama.
I'll meet you at Rookwood
Seni Rookwood kalesine götüreceğim diyor. Götür efendim. Götür beni gittiğin yere, hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi çok ucube oldu tipimiz ya. Kafamızdaki şapka bir farklı. Suratımızda beyaz bir maske var. Gözü tamamen kapalıdan fırlamış gibi geziyoruz. Tipe bakar mısın Allah aşkına ya. Üf. Şöyle bir havalı artistik kıyafetler koyun. Pelerinler koyun. Bu ne abi? Çirkin çirkin. Sonradan görme gibi giyinmişiz. <laughs> O nasıl kapı açtı öyle? Kapayı koydu. Hadi hocam hızlı ol biraz. Ben bu hocadan çok şüpheleniyorum arkadaşlar. Bu hocada bir pislik var. Ben size söyleyeyim, bu hocada bir pislik var. Bir dakika lan. He tamam. Doğru gidiyoruz. Hocam biraz hızlı mı olsak ya? Bir haritaya bakalım ya. Biz gitmemiz gereken yer neresiymiş? Tamam buraya gidelim işte. Ben buraya gideyim direkt. Ne bekliyorum hocaya? Hocayla birlikte yürüyorum. Hoca dersine girsin. Biz de kahramanlık yapalım. Oh yeah. Çılgın öğrenci. 5 yıl okumamış. 5 yıl sonunda...
Oh, try not to make this too easy for me.
Allah ne oluyor lan? O ne lan? Hayırdır kardeş? Gebermeye niyetin mi var senin hacım? Al bakalım. Kardeş biz de boş adam değiliz. Öğrenci izledik ama. Hayırdır hacım? Bir derdiniz mi var sizin ya?
Revelio.
Bu kale değil herhalde gideceğimiz yer. Dur bakalım. Ama yakında bir yerdeyiz. Ha şurası. Ha bu kaleymiş. Öldürdük adamları. Gündüz mü gireceğiz? Bir operasyon var bu gece. Büyücü operasyonu.
Over here!
Evet. Pelerinim havada süzülüyor, savruluyor. Ey hoca. Profesör Fig.
What's going on here?
Ne oluyor burada?
Professor Rookwood was right.
Profesör Rookwood haklıymış.
The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrok's loyalists.
Burası Victor Rookwood ve Ranrok'un destekçilerinin kalesi.
They're working together, all right, but it is not a friendly alliance.
Birlikte çalışıyorlar. Haklısın. Ama bu dostça bir ittifak değil.
I'm sure you'll agree that we need to find a way In other than the front gate. Let's go.
Bu kapıdan geçmenin başka bir yolunu bulmalıyız. Hadi gidelim. Ben görünmez olabiliyorum. Öyle gidebilirim. Ne kadar tatlı koşuyor. Bakar mısın kızıma? Ceylan gibi sekiyor maşallah. Ya benim görünmezliğim nerede? He, görünmezliği buraya koyarız o zaman. Geldim. Allah.
You can't stop Ranrok's rebellion!
Aha. Ranrok'un adamları.
Touch your helm. And thank you for making me the first object of your suspicions.
Diffindo.
My friend.
Diffindo.
Ah, there.
Expelliarmus. Confringo.
That's our way in.
Neredesin kardeş sen?
Diffindo.
Ne oldu kardeş? Rengin soldu. Buraya çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Ama şununla çıkarabiliriz.
Accio. Wingardium Leviosa.
Hoca çık hoca. He, onu şuraya koyacağız.
Accio. Wingardium Leviosa.
Tamam, burada dur. Heh. Ve bu eski kaleye girdik. Yıkık dökük kaleye.
If I'd known your plan was to dig up half the country,
I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child.
Kazıyla ilgili bir planları varmış. Basit bir iş yapmamız lazım.
we wouldn't need a child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking.
O çocuğu buraya getiremedin diyor. Çocuğa ihtiyacımız yok. Ejderha ile birlikte işimizi rahatlıkla hallederiz diyor. İzleri takip ederiz falan diyor.
You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school.
Have you not acquired enough power here?
Yeterince desteğimiz, gücümüz yok mu ha?
I allowed you to tunnel under my family home.
Tünellerin altında ailemin evi var.
Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable.
Benimlesin, sadece bu korumanın altında olmak istiyorsun. Bunun çok değerli olduğunu biliyorsun.
We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found.
Bu konuda anlaştığımızı sanıyordum. Ben seninle gücümü paylaşıyorum. Sen de benim lokasyon ve büyüyle ilgili buldukların şeylerimi paylaşacaktın.
So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child.
Evet. Ama ne yazık ki bunu yok ettin. Benim gücümü kullandın. Çocuğu bana getir. Yoksa senin ağzını burnunu kırarım dedi. Bu arada bu ne biçim karanlık büyücü lan? Kafasında komik şapkayla geziyor. Şey gibi. Bu ucuza çalışan büyü, sahte büyücülere benziyor.
We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic.
Evet, şimdi her şeyi biliyoruz. Burada yerin altında bir yere eşiyorlarmış ve sihirli taş
And Ranrok knows about the Keepers.
Yes, I caught that too.
gibi bir şey çıkarıyorlarmış. Birbirlerini kolluyorlarmış burada.
Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial.
Profesör Rookwood'un dediği gibi. Daha önce söylediği gibi. Bunu yeniden deneyecekler.
Let's get into that castle.
O zaman kalenin içine girelim ve şu işi halledelim.
Allah kahretmiyor. Hemen gözükür olduk biz.
Any special words you want me to pass on to your mum?
So! Enjoy suffering.
I'm not done with you. You'll pay for that.
Stop that
Right now. No more happy days for you. I'll make you wish you were back in
Nice try. I'll watch the night eye out of your eye.
I will have my revenge.
Fringo. Fringo.
You won't get away.
Ha neymişim ya? Büyülerim çok iyi oldu ha. Komboları falan çok iyi yapıyorum. Tamam iyiydik ama bu kadar değildik yani artık. İyice coştuk. Şimdi bunu içemiyoruz. G ile içebiliyor muyuz? İçemiyoruz. Çünkü hiç zarar bile almamışız. Güzel. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şu taraftan gideceğiz değil mi?
Revelio.
Şu sandıkları bir toplayalım kardeş. Hocam biraz bekle. Biraz sandık toplamam lazım. Aha kötü bir şapka. Çirkin şapka bulduk. Şurada hazineler mazineler varmış. Onları alalım. Güzel. Burada iksir varmış. İksir alamadık. Çünkü iksir şeyimiz full dolu. Artık bundan sonra iksirlerimiz full dolu olacak. Niye biliyor musunuz? Çünkü aa bak. Düz saldırı yeteneğimizi geliştiren bir tane zımbırtı bulduk. Bu düz saldırı olayı iyi. Bunu geliştirmemiz daha iyi. Çünkü laneti bir kere atıyorsun. Bu düz saldırıyı ard arda atıyorsun. Onun için bunu geliştirmek daha iyi. Oley. Bir şey daha bulduk.
Revelio.
Bu ara paraya da çok ihtiyacımız kalmadı biliyor musun? Oo, birileri bıçak biliyor. Ama bize bıçak gerekmez kardeş. Buraya ama kalkan yığmışsınız. Ne yapıyorsunuz? Kalkanlı mızraklı 1900'lü yıllarda ordu kurmak çok zekice bir şey değil ya. Emin misiniz böyle bir şey yapmak istediğinize? Oraya nasıl gideceğiz? Ya bizim süpürgemiz var. Süpürgeyle niye gidemiyoruz oraya kardeş? Saçma bir durum değil mi bu? Hocam sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Yanımda salak salak geziyorum. Yol göster. Hocasın sen. Gel aslanım de beni hop sihirle oraya at. Yok hiç.
Revelio.
Hoca benim yanımda benden yardım medet umuyor. Medet ya diyor. Kardeşim diyor. Allah belanı. Birileri var burada. Aha.
Bu kim lan? Hoca sen oraya nerede gittin? Buradan inilmiyor. Düşeceğiz demek ki. Düş düş bir şey olmaz. Heh.
I suppose that's the quick way down.
Tamam.
Revelio.
Kapı açıldı. Ama şurada şeyler varmış. Altın gibi bir şeyler. He, ona gideceğiz. Dur. Daha gitmedik. Oraya gidiyoruz. Bir operasyon var bu gece. He, şimdi işin rengi değişti kardeş. Oy, manzaraya bak. Çok havalı. Oğlum bu mekanda çok güzel yapmışlar ya, ışıklandırma falan, bakar mısın? Görünmez olalım.
Revelio.
Bir bakalım bakalım buralarda neler var.
Goblin tracks. They're a step ahead of us.
Goblin tuzakları.
Let's see where they lead.
Kafamıza dikkat edelim. Adımlarımıza dikkat edelim, pardon, kafamız diyor. Abi çok etkileyici ya bu sahne. Ne güzel yapmışlar buraları ya. Bakar mısın? Harbiden çok tehlikeli bir yere girdiğimi hissediyorum şu an. Kazayeti bu demek ki.
This must be it.
Bu olmalı.
The store of magic and the source of Ranrok's power.
Store büyüsü.
It looks empty.
Ranrok'un güçlü büyüsü.
If they've taken all of it, why are they still here?
Ranrok said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here.
Ranrok dedi ki daha çoğunu bulmamız gerekiyor.
Wherever it is, we need to find it before they do.
Belki lokasyon burada değildir. Her neredeyse bu tablonun olduğu yerde olsa gerek diyor.
Where is that portrait?
Tabloyu bulmamız lazım gibi bir durumumuz var. Charles Rookwood'un tablosunu arıyoruz arkadaşlar. Hop cebe attım bir altın. Oo. Harca harca bitmez. Ha, bulduk tabloyu.
I heard something. I was hoping that was you.
Bir şey duydum galiba.
Revelio.
Sana yardımcı olmam için gözük diyor. Gözükeceğiz kardeş, dur. Biraz ıvır zıvır toplayalım da. Ne kadar korkunç bir şeymiş bu. Burası oldukça ilginç bir yer. Yine kitapla. Bu büyücülerin kitap olayına bayılıyorum. Çok okumuş şey olmuş insanlar. Bakar mısın? Yığın yığın kitapları var. Şunu bir patlatalım. Eski kitaplar tabii. Vurdum mu şey yapıyor. Şu dodo kuşumuz var şurada. Burada bayağı bir malzeme yığmışlar. Hocam selamünaleyküm. Ben geldim.
Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container.
Profesör Rookwood. Goblinler ve kara büyücüler sarayın dibinde bir kazı yapmışlar ve sihirli bir taş bulmuşlar.
No.
Buraya devam ediyorlar.
Things are more dire than I could have imagined.
Hayır. Bu tahmin ettiğimden daha kötüymüş.
If, as you told Percival, A goblin in his vault was wielding a powerful magic.
Percival'ın dediği gibi diyor. Goblinlerin
Then they have somehow learned.
derinliklerde güçlü büyüleri ele
It cannot be.
And sir, they know you were a keeper.
geçirmeye çalışıyorlar. Bu olmamalıydı.
Ranrok used the term.
This makes no sense.
Onlar Keeper arıyorlarmış.
How did...
Bu mantıklı değil.
We shall discuss this later.
Bunu sonra tartışırız.
Right now, you must complete the next trial.
Şimdi yapmamız gereken gelecek bölümü halletmek. Ben hazırım.
Just tell me where I need to go.
The power you stand to wield must first be fully understood.
Ne yapmam gerektiğini söyleyin. Bu gücün karşısında çok iyi anlamalısın ve iyi durmalısın diyor.
The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed.
Güç çok tehlikeli bir bilgi.
In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrok and my unfortunate namesake.
Bu bilgi, güç bilgisi çok tehlikelidir. Eğer şeylerin eline geçerse diyor. Ranrok eline geçerse.
Very well, Professor. Tell me where I need to go.
Tamam profesör. Ne yapmam gerektiğini söyleyin.
I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now.
Sana gideceğin yolu gösteririm. Profesör Fig burada kalmalı. Çünkü Profesör Fig hiçbir alta yaramayan hıyarın tekidir. Sen tek başına gitmelisin. Gideyim. Tamam. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
I would join you if I could.
Ha, şöyle bir bilgi vermem lazım Harry Potter dünyasıyla ilgili.
I shall await your arrival in the map.
Hadi harita odasına görüşürüz. Kolay gelsin dedi. Bizi yolladı. Şimdi sevgili dostlar şöyle bir bilgi vermem lazım. Harry Potter dünyasında mesela birinin tablosunu yaptınız, iki tane yaptınız ya da üç tane aynı tablodan yaptığınızda bunları farklı bölgelere astığınızda bu tablonun resmi sihir sayesinde diğer tabloya gidip gelebiliyor. Mesela tabloya bakıyorsun, kimse yok tabloda. Sonra adam geliyor. Meğer diğer tablosuna gitmiş. Ya tablolar arası geçiş, portal gibi bir şey var. Ama sadece tablodaki karakter gidip gelebiliyor. Bu şeyde vardı. Harry Potter'ın Dumbledore'un odasında mesela işte diyor ki git şunu sor gel diyor tabloya. Tablo gidiyor, diğer tablosuna gidiyor. Tablodaki resim. Bilgiyi alıyor oradan, geri gelip söylüyor. Şimdi burada da öyle bir durum var. Bu adamın tablosu iki yerde de varmış. Bu tablo arasında hareket edebiliyor, seyahat edebiliyor. Evet. Şimdi gidelim. Oldukça görkemli bir yere gidiyoruz. Belliydi. Ama gücümüze güveniyoruz. Şöyle bakalım.
Revelio.
Etrafta kutu mutu oluyor bazen. Gözden kaçırmayalım onları. Abi çok güzel ya buralar. Ya Harry Potter'ın Hogwarts ayrı güzel. Hogsmeade ayrı güzel. Bu antik büyüyle ilgili mekanlar ayrı güzel. Mağaralara giriyorsun, oldukça ürkütücü ve güzel tasarlanmış yerler. Işıklandırması, doku tasarımları falan o çok iyi olmuş. Onun için nereye gitsem oldukça keyif alarak geziyorum. Şu popomuzdaki örtü keşke pardösümüzden dışarı çıkmasa. Bir de şu maskeyi, en azından maskeyi taktık, hadi ona uygun korkunçlu bir şapka taksak ne güzel olurdu diyorum. Ve efendim şöyle güzel bir manzara eşliğinde sizlere veda edeyim. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.